Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçak sahibisiyik. Evet, arkadan vermeyen kalmasın arkadaşlar. Cesim, uçak ücretini topla abim. Nasıl ya, ücretli mi? Benim param yok ki.
O nasıl oldu ya?
Aa.
Bu da yeni mi çıktı?
Cesim, parayı vermeyen arkadaşları aşağı at bacısı.
Atıyorum abi. İnin lan aşağı, yürü.
Ay ne oluyor be? Cesim oğlum, paraşüt falan verdin değil mi adamlara?
Abo abi unuttum ben onu ya.
Aferin bacısı, adamların babasını bekmezledik. Şimdi karın üstüne bir torba şellik olarak düşerler adamlar. Cesim ben gidiyorum bacısı. Uçağı düzgün bir yere çek kardeşim, ben şu adamlara şikleyip geliyorum.
Abi 2 dakika uçakla manitayı alayım gezdireyim mi ya?
Oğlum yolcu uçağıyla manita gezdiren ilk cahaş sensin herhalde. <laughs> Oğlum Cesim, oğlum hava çok soğukmuş da keşke bir battaniye falan alalım yanıma. Soğuktan bedenim ergildi.
Abi yünlü içlik giydim içime. Çıkarıp atayım mı sana?
Babana rahmet kardeşim, yani bacağının kılına değmiş bir şey giymeyi tercih etmiyorum yani. Kafandan çok bacağında götünde kıl var ya. Böyle bir insan anatomisi yok yani. Neyse arkadaşlar, bu videoya 15.000 like gelirse odamı tanıttığım bir oda vlogu ve seslendirmeleri nasıl yaptığım bir video çekeceğim arkadaşlar. Yürü bakayım. Oğlum kaç kişi indi la buraya? Dur, nerede çokluk orada bokluk kardeşim. Birkaç tane eleyek. Zık zık.
Ölüyor amına.
Şia! <laughs> Kafası kırıldı. Oğlum bu nasıl evmiş la böyle asmalı konak gibi. Her an bir yerden Özcan Deniz fırlayacak diye korkayım ya. Cesim oğlum bu kapının arkasında ne var la acaba? Dur bakayım. Beteğim.
Bak hele seni yerim Mustafa.
Ayağımı ısırdı. Uy, başınızı yesin, parmağım kopacaktı. Sen ne yapıyorsun lan burada he? Hormonlu bamya. Gitti. İçinde kırdım yani.
Abi yavaş, adamın sidiği duvara sıçradı ya.
Hiç söyleme la, pipisine mi geldi netti mermi? Elimiz ayağımız işek oldu ya. La sabun mabun da yok burada, anca elimizi kara sürterik. Bu coşkun neydi burada? Kaldırın da duvara vurun bu aşağılığı.
Abi tanımadığın adama niye o kadar sinirlendin ya?
Vallahi bilmiyorum abi. Bence ben gene götü koparacağım. Benim psikoloğa falan gitmem lazım. Bizim mahalledeki psikoloğa gittim, kafana takma falan diye. İyi ki söyledi yani, aklıma gelmemişti. Hı, Allah! Bu aşağılık nereden çıktı la?
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kan.
Abi adam çok trajik öldü ya. Kafası kapıya falan değdi.
Vallahi dayısı trajik mi öldü bilmiyorum de yani o elindeki DBS ile bana bir tane çekseydi 10 gün ağzımda ayran durmazdı benim. Ağzım leblebi tutmazdı aminim. Yuf, sonunda düzgün bir silah buldum ya. Sabahtan beri Shakira'nın dümbeleği gibi gezik.
Abi maşallah villayı temizledin çıktın ya.
Aynen bacısı, bize sıkacak adam anasının karnından <laughs> doğmuş. <laughs> Anasının karnından doğmuş kesin. İnsanın ensesinin köküne mermi sıkılır mı ya?
Allah'ından bulsunlar abi arkacı şerefsizler.
Cesim tamam kardeşim, fazla şey yapma, biz de arkacı olduğumuz için biraz üstüme alınayım ha. Ha bak yukarıda koşuyor, it de koşuyor, gene koşuyor. Şe! Şitledim gene. O karın üstünde seni bir bokuna belim de gör. Seni Coşkun'un çocuğu, gel gel buraya gel gel. Şükrü aç oğlum ağzını, biberon geliyor. Şe! <laughs> Patladı o.
Abi bot geldi bir tane.
Duydum kardeşim, dur olacağım. Ha, bak kendi aldı ha. Allah sana yedirmesin yavrum. Bunun bokunu burnundan patlatmak artık vazife oldu bana ya. Çık lan dışarı.
Abi adam havada öldü ya.
Hiç söyleme lan. Bugün adamları şekilli vurayım ha. Birinin kafası kapıya değdi, biri havada öldü. Benim ölümüm kötü olur yorum. İnşallah twerk yaparken vurmazlar beni. İyi bir 556 var. O kim ne öyle? La yavrum bu karın soğuğunun içinde sizin ne işiniz var? Oğlum aylık 1 milyara çalıştırıyorlarmış ha bu botları. Günlük hiç yoksa 50-60 tane mermi yemeleri var bunların. İyi bünyeleri kaldırıyla gene. Cesim şimdi iyi bir arbalet oynamamız yok mu bacısı?
Var mı abi?
Yok kardeşim, normal silahtan oynadık da arbalet kaldı. Aferin bacısı, sen denemiştim. Dedim hele bakayım eşekliğimizi ele vereceksin mi?
Ayıp ediyorsun abi. Ben ne zaman verdim senin açığını? Geçen gün altına sıçtığını kimseye söyledim mi?
Senin babana rahmet ya. Şu an yayın ettin zaten bizi. Ya dayıoğlu bu eve gireceğim de böyle yerlerde kesin bir şey çıkıyor. Şimdi içeride örümcek adamla bozkurt kırması bir şey saldırırsa bana öğlen yemeğinin hepsini tumana bırakırım yani. Abi içeri mazot tepmesi koymuşlar ya. O kim ne öyle?
Abi bu Goethe'nin tablosu değil mi ya?
Oğlum sen yarım mısın? Millet götünün tablosunu niye duvara assın?
Abi öyle değil ya.
Nasıl ahlaksız bir uşaksın ne?
Abi Alman yazarın adı Goethe ya.
La baştan öyle söylesene oğlum. Götler sabahtan beri havada uçuyor. Oğlum ayak sesi var ha. Cesim şimdi göte geldik kardeşim. Aha namusuma Michael Jackson geldi.
Abi duvardaki dayının ruhu gelmiş olmasın?
O dır. La ne ruhu oğlum, böyle ruh mu olur la? Hele bu olsa olsa cennet mahallesindeki otobüs Rüstem olur yani. Cesim dayısı göt laleleri açmış, toplayayım mı sana biraz? <laughs>
Ne götmüş abi ya? Feleğimiz şaştı.
Oğlum böyle yel değirmenlerine de girmek iyi değil ha. Adamı tek gördün mü arkadan yeli değdirirler. Ya Allah ya bismillah, Allah'ın dediği olur. Oo, Allah'tan boşmuş la burası. Pala bıyıklı dayılar beni içeri çeker dedim de gene Allah bereket versin.
Abi araba güzelmiş ha.
Oğlum neresi güzel la, şuna bak. Hayvan pazarında davarları taşıdıkları arabaya benziyor aynen. Ya sabır yallah, belki kaloriferi olur dedim. 2 hafta ısınırık dedim. Arabanın camları yok la. Yel olduğu gibi içeri giriyor la, burnum doldu.
Abi Allah vere içine antifriz koymuşlardır. Donarsa yolda kalırsın valla.
Yok la, şuradan çalı çırpı toplar altına koyar yakarık. Isınır araba, bir şey olmaz.
Abi manyak manyak iş tutma ya.
Kardeşim ben sana daha önce de söyledim değil mi? Manyakım dedim yani. Cesim kardeşim burada drop var da sanki çok tuzakmış gibi duruyor ya. Tam drop'u alacağım zaman top sakallı dayılar üstüme yapışacak gibi hissettim ya.
Abi senin bugün bu dayılarla alıp veremediğin ne ya?
Hele dur, zaten bok südük çıktı ya. Davar nakliye arabamıza binek de gidek aga. Bak namusuma olduğu yerde drift çekiyor araba. Aşağılıklar bilerek yazlık lastik takmışlar arabaya. Cesim tuvalet mi la burası? Sıkıştım abi, gireyim hele.
Tuvalet ne abi ya?
Oğlum tuvalet işte. Hakkımızı yaptığımız yer.
Abi tuvalet demek istedin herhalde. Tuvalet ne ya?
Dilim dönmüyor oğlum, canımı mı alacaksın Allah Allah. Tuvalet işte. Ben 2 dakika gireyim de geleyim ha. Abo. Cesim oğlum içerisi boşmuş la.
Abi boş kulübeymiş ya.
<laughs> Nereye sıçacağım lan ben? Kardeşim şu manzaraya karşı iyi bir sıçsam kim görecek ki?
Abi ortalık yerde olur mu ya?
Aha. O kim lan öyle? Bak daha ölü taklidi yapıyor aşağılık. <laughs> Suyun içinde felç ettim kendini. Uy, Cesim ben yetişemeyeceğim abi. Tuvalet bulmam lazım acilen.
Pap!
Geçtim abi.
Ne yaptın lan sen?
Abi korkutunca geçer dedim belki.
Oğlum hıçkırık lan o. La bokun korkutunca geçtiği nerede görülmüş? Altıma sıçtım.
Abi pardon ya.
Ya sabriyallah, arabanın ön tarafı torpido full şellik oldu ya. Ha, adam gidiyor abi. Selamünaleyküm kardeşim. Bu soğukta da adam vurulmaz ama. Zing zing. Zing zing. Üf Cesim. Oğlum adam soğuktan mermi yediğini anlamıyor ha. Adama 40 tane mermi attım. Adam sanki daha mahallede yürürmüş gibi gidiyor la. Ama bu arabaya da hiç bilineceği kalmamış usta. Arabaya bir mermi değse metan gazından havaya uçacağım namusuma. Ya bu ön camı hangi akla eksik çıkarmış? Dondum arabanın içinde ya. Aha. Evin içinde bir yara bandı gezi bak. İyi bir bombamız yok mu şimdi? Ha, o kim lan? Sen ne yapıyorsun oradan? <laughs> Patladı o. Daha kaçmaya çalış. Beni değiştim kendin. O kim lan? Emoğlu tut bakalım, süs biberi geliyor. <laughs> Bir tane. O. Dur. Oğlum duman kalkıyor üstünden. Abi şu soğuğu biraz kısın ya. Namusuma adama iki sefer kar çektim hissetmiyor ya. Aa gitti. Namusuma mermi yandan geçti, daha değmedi. Adamlar gömleklerindeki kanı görünce vurulduklarını anlıyorlar. Ayıp olmasın diye gener gener yere atıyorlar yani. Oğlum bu evlerde hiç soba moba yanmıyor mu la? Donduk. Hele bak ayağı yanık it gibi karda geziyoruz ya. Aha orada kayıklıyı devirmişler abi.
Abi dikkat et, adam çıkabilir.
Adam olsalar pusmazlar zaten. Aha gördüm. Ne yapayım lan orada? Yara bandı. Dur. Sen de biraz iyi. Abo babanın sakalına sıçayım, yandım. Oğlum şaka maka gerçekten de soğuktan hissetmeymişsin ne bak. 50-60 tane mermi yedim. Daha sanki dinç oldum, hele iyi oldum. Kardeşim eğer ben burayı sisleyip buradan çıkmazsam iki kişi el birliğiyle zomurdatırlar beni buradan.
Kaç abi kaç, geri bas.
Aa ne Cesim, yattığım yere rahat 2-3 tane bomba attılar abi. Orada kalsaydım yanmış balcan gibi olurdum abi. De hayır mı yavrum, 50-60 tane bomba patladı la, ben o kadar değerli adam değilim oğlum. Bak sisli tarihler ha, akıl fukaraları bak. <laughs> O şey <laughs> daha beni arıyor, daha beni arıyor.
Abi 200 IQ play yaptın ya.
200 akü play neyle?
Boş ver abi, bir şey yok.
Daha orada duruyor bak bak bak. O şey <laughs> karın üstünde bekmezini akıttım, karsanmaç ettim kendimi. Dur şu bombacı mülayimlere bir tane de ben bomba sallayayım ya. Zing. Ha culluk oradamış bak bak. Seni hemen vurmayacağım bacısı. Hele dur uşak biraz karda oynasın dur. Zing. <laughs> Ama vuramadım ne? <laughs>
Abi az değilsin vallahi ya.
Anasını satayım, bu aslında yoktu. <laughs> Bu yoktu, içinden geldi. Dayısı aç bakayım ağzını, süs biberi geliyor. Çek. Bak şimdi bombadan hızlı koşacağım Cesim. Abi manyak bir şey oldum ya. Allah! Allah'ın ekmeğini yedim seni. <laughs> Patladı o. Bir tane bile mermi yemedim kardeşim.
Adamsın abi, 10 numara oynadım vallahi.
Eyvallah bacısı. İyi bir künefemiz yok mu şimdi?
Olur abi, yiyelim.
Hiç yok deme zaten, acı oğlu aç. Neyse arkadaşlar, bir PUBG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla oyun videosu gelmesi için ve bize destek için like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sol üst tarafa tıklayıp ikinci kanalımıza çektiğimiz webcamli oyun videolarına gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.